Olsun. Kaymakam Bey, şu anda biz ofisin kantarının oradayız. Vatandaş ayaklanmış, vatandaşı zor durduruyoruz. Vatandaş yani bizlere de hakaret ediyorlar şu anda. Kantarı söktürüyorsunuz buradan, sahip çıkmıyorsunuz diye. Emniyete haber vermek zorunda kaldım efendim. Zat halinizin de bilgisi olsun. Ofisin, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Saraykent girişte kantarı vardı efendim. Burada alım yapmıştım 96-97'de. Şimdi de tekrar teslim'e gelmişler. Vatandaş toplanmış, çok vatandaş yaklaştırmaya çalışıyoruz ama şu anda vatandaş çok gergin efendim. Evet.
Aldı götürdü adamları.
Kantarı kaldırmaya gelmişler.
Ana adamlar nerede?
Onda halk haberdar olmuş. Halk şu anda şeyde, kantarın olduğu yerde gelmişler, bize de çok hakaret ettiler efendim. Biz artık gergin olduğundan dolayı kesmek zorunda kaldık. Vatandaşımız şu anda çok gergin efendim. Evet. Bir zahmet efendim. Oldu efendim. Kolay gelsin efendim. Neredelermiş bu sökenler? Değil mi?
Nereye götürdü?
Ya şurada lokantanın önündelerdi, sizi görünce kaçtılar. Nereye gittiler, nereye gittiler?
Allah.
Ha neyse. Şimdi
Ya bu emiri nereden almış bu adamlar? Ben bunu nereye götürüyor benim anlamadım.
Tüp malzemesini neyin alak gidek ya burada.
Şey ya kanser
Ne kasba girecek vermiyorum.
yok kaldırın, indir, çekilin.
Hepsini ha döşeyecek şunları geri.
Onları aldırın aşağıya, belediyeye indirin. Belediyenin arabasını isteyin, pick-up isteyin.
Pikap burada. Burada. Pikap burada başka.
Yükleyin şunları pick-up'a.
Aha şunları getirin ha yükleyelim.
Vatandaş yükleyin siz.
Gelen Kayseri bölgeden gelmiş.
Getir bakayım kitabı. Kaynağı ne yok seni dolduralım kitabı.
Kaynak yapan varsa gel şunlar kaynatsın buraya. Öyle bir şey yok. Kapat.
Mahmut abi yapar oksijen.
Al al al. Diyorlar lan adamlar şuna bak abi ne zamandan gelmişler.
Verin buraya.
Getir yükleyek şunları kitabı.
Topluya gelmiş herhalde. Çalışıyor mu?
Yok ha şundan gelmişler ya.
Çek çek.
Araba önünden gelen hocam Kim?
Adamlar şuradaydı, koca karı oğlan alıp götürdü. Ediz. O da şeyde çalışıyor ya.
Ya arkadaş bunlar ne?
Bağıra çikolataları bunlar da.
Olur mu yarın bu AK Parti'ye
Şunları geri yükleyek, şey edek mi onları?
Onları alamazlar da. Devletin şeyi adamı var, ne uğraşıyorsun alamazlar.
Biri kaynattılar Murat.
Ha bıraktı gidiyor herhalde şu şurada mı olanlar? Şurada oturuyorlar, yemek yiyorlar. Kalabalık görünce olan aldı kaçırdı. Vallahi.
Resmi araba mı lan? Resmi plaka mı?
He resmi.
Ula oğlum yok ne tazelenmesi lan.
Babama da öyle diyorlardı, yenge yapacak diyorlardı.
Haberi çağırın şu Show TV'ye haber gelsin.
Evet.
Arayın.
Haber yanında ya.
Çekin gelsin bakayım.
Abi kaçmam mı ya?
Ya bu AK Parti'ye bak. Yarın biri gelir kantar burada durur.
Ha? Tutun gençler, tutun bakayım lütfen şunları belediyenin arabasına getir. Tutun bakayım gençler.
Buradan şeyin neyini çıkarmışlar herhalde ya.
Yapan varsa kaynasın onu.
Abdullah kapat.
Tamam koyak şuraya.
Kaynatsınlar yoksa yine gider ya. Şunu kaynatsınlar.
Burada bir şey mi var acaba çıkarmış?
Ne düşer?
Allah malda düşer neye diyorlar?
Olan şeyler
Bunlar üstüne koyak.
Şunları kapatsın ya.
Abdullah sen mi çıkardın?
Kaynak yapsınlar.
Kaldırdık bir sürü adam var ne var ki?
Kaldıramam bunlar şuraya koysak lan. Tersine yine kaynatıyor.
Kaynatırsa kapatsak. Vidaları sökemeyince havalarını
Şöyle gelin gelin hadi. Gelin hele. Şöyle de eğer kaldırabilirsek şunu yine kapatak da.
Şu olan yok. Ama var.
İp yok mu ha? Motoruna çekek ama. Değil mi?
Nereye gelmiş? Nereye?
Erol.
Efendi, efendi buraya gel. Bayram gel. Tolga.
Erol. Aha şu ipi bağlayak motoruna çekek ama.
Bunlara gerek yok. Kesenlerin suçu yok. Bunu gönderelim ben.
Olsun başka bizde kalsın. Dur atın arabaya.
Almaya gelecek gene de.
Yanaştır kitaba. Hiç kimse yok ya.
Adam Kayseri'den diyor ya, ofisler müdürüymüş. Herhangi bir şey de demediler yani.
Yani millet bir ayağa kalkmış.
O oradan alıp gidiyor.
Bilgi vermeden alıp götürüyorlar. Ya bak,
Bunları koy. Yeter yeter yeter.
Kaynak şeyini getirtirir.
Çalışır hadi. Araba kapalı oğlum. Anahtarı yok. Ben baktım da kapalı da çok güzel.
Bunu çekme lan Abdullah. Bunu çekme.
Bakın şunları çek lan, bizi çek.
Nereye gidiyor bu lan?
Şu masayı sandalyeyi de yükleyin.
Yok onlar içeri, onlar içeri.
Alın şu anahtarlar ne ya?
Onlar şu kim koy ne?
Bizim pikaba koyak bırak.
Atın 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 atın. Pikabın üstüne.
Yok lan sokuşsun arabadan.
Ahmet abi onu kurtar onu. Ha efendim.
Yok mu Mustafa valla havalar.
Belediye. Belediye. Ali bırak bunları dikkatli bak ha. Bunlar hiçbir şey kaybolmasın. Belediye hayır yani. Kameracı gelsin. Hadi çek bunları kameraya al ki.
Biriniz anlatın. Kameranın şeyi de anlatın. Çek. Anlatsana Ahmet Bey.
Evet.
Yavaş yavaş yavaş.
Ben konuşma yapayım, dur bir dakika.
Ya ha söyle.
Ahmet abi.
Biz bunu alıyoruz, biz belediyemize bunu teslim ediyoruz. Bu aletlerini belediyeden geri alınacak. Biz bunları vermiyoruz. Biz halk olarak kantarımızın sökülmesine halk olarak karşıyız arkadaşım.
Kantarımızın sökülmesine karşıyız.
Hamamı da bu şekilde yıktınız. Hamamı da yaptıracağız. Yenisi denildi. İstemiyoruz. Yenisi gelir, eskisi gider. İzin vermiyoruz. Her şeyi belediyeye zimbet edeceğiz biz bunları. Halk olarak vermek istemiyoruz.
Buyurun şunları yükleyin. Aman hadi bunlardan hiç kaybolmaz.
Buyur Zeki Bey açıklama yapacak bak.
Biz burada Saraykent halkı olarak 10 yıldır AKP Partisi'ne oy veriyoruz. AKP Partisi bizi tutup da Sayın Bekir Bozdağ gelip de bunlara niye göz yumuyor? Bizim burada her zaman ezilmeye mahkum insanlar mıyız? Biz bunları sesimize bile duyurduk. Her yerde biz ezilmeye mahkum insanlar mıyız? Saraykent halkı olarak biz AKP'ye oy verdik. Her şeyimizi verdik. Bir beklentilerimiz var.
Beklentilerimiz var.
Gelip de halk olarak bizim bunları götürmek, elimizden alan her şeylerimizi alıyorlar. Biz ne yaptık AKP Partisi'ne? Sadece suçumuz oy vermek mi? Bu insanları biz hep beraber olarak gerekirse vücutumuzla, gerekirse maddi manevi her şeyle vermeyeceğiz. Biz bunu yapmıyoruz, vermiyoruz ve yenisi gelecek buraya. Bu kadar arz ediyorum. Sayın Bekir Bozdağ'a sesimizi duyuruyorum. Saraykent için bunu istiyoruz. Yenisini, kaplıcamızın da yapılmasını istiyoruz. Saygılarımı da sunuyorum. Vermiyoruz hiçbir şeyi.
Gereken dedim ya.
Baba, bunlar hemen kaybettim. Sen onlar gelmeden gel almaz.
Kaymakam sen ben.
Ne Ali ile Veli ne sen ne ben. Hadi kaymakam. Mücadele kim? İlçenin mücadele kim? O konuşur. Sen de ben koşulun yeter. Lah lah yapar, boş ver.
Onu söyleyeyim çekme.
Konu kantarımızı sokup götürüyorlar, biz de sokturmuyoruz efendim.
Saraykentin halkı şu anda evet göndermek istemiyor.
Niye her şey sokuluyor benim anlamadığım yani? Niye her şey sokuluyor buradan yani? Hiçbir şey. Geleni görmedik, hepsi sokuluyor buradan yani.
Buradaki kamu şeylerinden yararlanmak
Her şey sokuluyor.
Burayı kullanılıyor mu hiç bura?
göndermiyor.
Ya kullanılıyor da müracaat
Kullanılıyor.
Kullanılıyor da niye getiriyor sokana kadar kardeşim yani?
yani. Mesela biz her alım yılında müracaat ediyoruz.
Evet.
Geçen sene alınmadıysa bu yıl alınır. Alım yapar. Bu yıl alınmadıysa seneye alınır.
Bu şekilde evet.
Daha önce
Kardeşim sokulana kadar yenisi takılsın. Personel verirsin, alım yapılsın. Niye her şey sokuluyor yani?
Kaplıcaları da yıktılar, yenisini yapacağız diye kaplıcalar da gitti, daha başlangıcı olmadı.
Zeki Bey çok duyarlı bir halkımızdır. Bunu YouTube'a verin de izlesin.
Vallahi bilmiyorum. Ofisin, nüfusun, halkın.
Saraykent Emniyet'ten. Şimdi oraya bu ofis çalışanları sizin orada mı? Hayırdır, niye oradalar? Sonuçta emniyet
Burada kalmış demek, buraya götürüyor.
Neyse, Mehmet Ali Bey.
Ya nereye gideceğini bilmez de dün Sadık'ın dükkandaydı bunlar. Buraya söküp yenisini getirecek diyorlardı.
Öyle değil sokuyorlar, gelmez abi.
Kayseri
Tamam, ben sizin şeyinizi anlıyorum ama olay ne onlarda ne bizde bitiyor. Siz bunu gerekli yerlere konuşma yapacaksınız.
Abi
Ama kaymakama bizim bildirme yetkimiz yok. Amirimizi arayın.
Ben bildirdim.
Ha, siz arayın.
Biz sete bulmasak kim getirdi siz değil mi? İsmail mi getirdi bunu?
Nasıl İsmail getirdi?
Yok. Hep getirdi arkadaşlar. Ben benim oğlu gelmedi abi.
Tamam.
Yok.
Dayıoğlu. Onu bırak. TV kanalı.
Onu oraya bırak bırak. Yapılacak, onu bakacağız şimdi. Biz geliyoruz abi karakola. Tamam. Buradaki yok yok, arabaya falan zarar vermiyor. Vatandaş burada toplanıyor. Bekliyorlar. Vatandaş dışarıda yani. Hadi.
Kimse dağılmasın.
Kimse dağılmayacak.
Raporu biliyoruz.
Sök, sökme sökme.
Hani çürük abi?
Biliyoruz yani.
Sen oksijen kaynağına zor şey etmişsin kesin. Bu çürüğü nerede? Çarığı nerede? Hiçbir şey yok. Boyarsan, boyarsan
Sen devlet buraya
Her şeye para kesiyor.
Buradakini alıp
Bize göre bir şey yok.
Patlatma yok.
Demir hep gerekirse şey ayağını kapat Allah götürmesin.
Devlet buraya bakmazsa abi illaki nasıl o zaman bunu ne olacak? Demiri ne olacak?
Şimdi 10 senedir bu ofis açılıyor mu açılmıyor? 10 senedir
Açılsın buraya mı düştü bu devlet?
Yani çürüyen şeyi ne yapacaksın?
Ya bugün
Gelsin baksın kardeşim.
Neye bakacak?
Yapamazsın yarın.
Ya sen
demir çürümüyor boyanın düzelir.
Olmaz 15 sene sonra açılır.
Diyor sen konuşma onu. O serbest, o konuşma.
Bu bizim koyun adam arkadaşımız yani.
Şişecek, şişecek. Lastikçi şurada lastikçi var ya. Lastikçi.
Bunlar yerine kaynat.
Şey usta senin şeyin yok mu? Kompresörü yok mu arabanın?
Varsa şişir yoksa lastik alır.
Beyler bunu söken arkadaşlar.
Bunu yerine monte etsinler ondan sonra geçsinler.
Vincinen kaldırmışlar, vincinen de nasıl kaldırırsa koysun. Nasıl kaldırdıysanız öyle koyun hemşerim.
Bilmez de bu da vinç kalmaz ki kolay kolay.
Tamam gelsin söktürsün o zaman. Koltuktaki oturan adam gelecek burada başında duracak sökecek o zaman.
Niye gelmiyor kendisi niye gelmiyor?
Saraykent bizim Saraykentimiz yani. Koltukta oturan adamın şeyi yok.
Hayır kendi gelsin başkan.
Sen ne dik dik konuşuyorsun? Saraykent senin değil mi? O bize bu devre sen değil misin?
Koltuktaki oturan adam mı koydu?
Tamam tamam.
Cevap veriyorsun. Herkesi kendine
Bir koşan buğday satan sensin ben değilim
Ya yapar yapmaz ben seninle mi uğraşacağım?
Yok.
Allah Allah ben
Ne dik dik konuşuyor onu anlamadım yani.
Allah Allah ya.
Buğdayı satan sizsiniz.
Tamam hemşerim.
Tamam İsmail.
Tutar mısın?
Sen de bağırma abi.
Allah Allah. Müslün ya. Ben konuşuyorum.
Tamam Amir Bey
Bir şey yok. Tamam bu adamlar memur. Tamam.
Gelsin görüşsün kardeşim.
Şunu geri kardeş. Beyefendi. Nerede arkadaş?
Şimdi siz beni dinleyin bak.
Ya tabii canım o ayrı.
Beni dinleyin.
Ama yok. Abi görüşürüz değil. Şurayı Amir Bey şunları geri koysunlar. Abi
En azından üstüne bırakın onları ya. Bir de o lastik işini hallettirelim o arada.
Ha onu lastik çektirir.
Ya bize koy derlerse koyarız hemşerim bize göre bir şey yok ya. Allah Allah.
Senin görüşeceğin adam şimdi şube müdür geliyor. Şube müdürle görüş bize mi koyuyor? Şube müdür nedir?
Müdür geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor. Ne zaman geliyor?
Yerköy'den geliyor.
Belki gitmez vatandaş. Yani gitmez, biz aşağıya inemez ki. Vatandaşın demin sen gelmeden önceki hakaretini gele de göreydiniz abi. Yani biz... Ha bak, ağız açıldığımız diyor ki yani buna koltukta oturan adamı değil yani vatandaş buna hakaret etmeniz gerekiyordu. Bana niye hakaret ediyorsun?
Biz kim ise başkan veya öbürü biz bunu vermiyoruz, söktürmüyoruz.
Tamam hadi.
Allah Allah.
Kim olursa olsun.
Şey yapalım da.
Lastikçi ben anlamam diyor amirim.
Abi şube müdürü gelince o zaman şey tek geri koysun.
Tamam o zaman hoş geldin.
Yürüyün Nuri Başkan hoş geldin.
Gündem dışında bir şey söyleyeceğim. Bugün ayın kaçı? 12'si. Geçen sene tam seçimi bir sene oldu bakın. Okulun içinde Nuri abi dedi ki bir hafta sonra üniversitenin temel atılıyor dedi. Söz verdi Bekir Bozdağ dedi. Ben de dedim ki Nuri abi dedim bak Özgür ne var da bir hafta değil dedim.
Geç bacana geç kardeşim geç. Çekil.
Bir sene tam bir sene sonra dedim seni aynı milletin içinde söyleyeceğim. Allah da nasıl denk getirir?
Üniversitede
Vallahi üniversite billahi.
Hacım laf çarpıtmayın şimdi. Burada propaganda yapmayın.
Vallahi billahi. Yok vallahi billahi üniversite.
Laf çarpıtmayın. Kimse üniversite yapamaz kardeşim.
Bak ben yemin ediyorum. Bak ben yemin ediyorum.
Prosedürünü bilen ha burada. Belediye başkanı şeyin.
<clears throat> Tamam aynı söyle.
Şu an yurt atılacak.
Ben de dedim ki aynı. Bakın dedim okulun içinde seçim günü millete kandırmayın.
İmam Hatip atılacak. Var mı? Gündemi takip ediyorsun.
Demedi.
İnternetten girdin mi?
Tamam demedi.
Girdin mi internetten?
Ben
Demedi.
Takip ettin mi ya?
internetten dedim ben takip ediyorum. Bak okulun için ben soru
Şeyle ilgili bir dakika
Saraykent'teki bak Hacı
yönergesi verdirdim bak.
azıcık meselemiz bir dakika arasın.
Mulla,
Bir dakika.
Hayır.
Saraykent'teki şu anda gündemdeki
Ya kamera çekiyor o yüzden.
Niye?
ihaleyi gördün mü?
Kamera çekiyor.
Neler ihale çıkmış baktın mı?
Habire sokasın
Baktın mı?
Şimdi azıcık
İhalelere
demedi.
şunu ala.
bakmadıysan bakın internet Saraykent'in şu andaki şey olanlarına bir bakın.
Demedi. Üniversite demedi.
Nuri, ne yaptınız kardeşim? Kim
Okulu
Bir sene sonra bakın Allah tek getirdi.
nereye alalım? Şey ne? Durum ne?
Hacı Mulla bak internetin var, internetçisin.
Ama bak dedim ben. Ya ben giriyorum abi.
Bilgisayara gireceğim.
Ben başka bir konuyu konuşuyorum.
Şu anda İmam Hatip'in 200 kişilik yurt ihaleye çıktı mı?
Canım ağacık işte sokuluyor.
Baktınız mı buna?
Abi yurt
Sökülmesi değil
Hangi Saraykent'e bir baktın mı?
bir dakika daha kaç gün oldu? 3 hafta oldu. Sen demedin mi ilgilenen olmadı geri gitti diye.
Propaganda yapma.
Yer gösteren olmadı geri gitti biz istedik.
Kim ilgili? Gitti tabii işte süreç ondan gitti.
Tamam belediye ilgilenmedi dedim.
Ondan gitti. İlgilensin kardeş.
Geçen yıl bak o seçim olduğu zaman belediye AK Parti'de değildi yani. Belediyenin ilgilenmek belediye AK Parti'de değildi o zaman.
Ne alakası var şimdi yani AK Parti'nin ilçe başkanı başka yerde miydi o zaman?
Ya tamam siz AK Parti dediniz biz getirecek diyordunuz.
Desinler AK Parti'nin ilçesi başka yerdeydi diye.
Belediyeye güvenmiyordunuz mu o zaman?
Ben belediye başkanı mıyım?
Siyasete mi geldiniz buraya la? Benim anlamadığım bir şey ya.
Neyse durun hele.
Ya bu da siyaset Ahmet abi, bu siyaset değil
Konuş.
Gideceğim belediye başkanına eleştireceğim.
mi? Ya bak bunların
Ben değil.
Onun için ne yapmamız gerekiyorsa.
gitmesi, yani bu halkın suçu ne bu? %87'yi vermek. Yani bunu götürmeleri buradan bu Sarakent halkına küfür etmek ya. Bu da siyaset.
Kaplıcalar giderkenler neredeydiniz pekala? Hepinize danışıyorum. Neredeydiniz? Kaplıcalar yıkıldı, herkes kazma kürek kapıyı pencereyi süpledi gitti.
Evet yenisi yapılacak değil öyle de o zaman da kandırıldı.
Çok çıkar Ahmet abi.
Buna da yenisi gelecek diyor.
Şey?
Adam getirsin
Yeni gelen ne yani şimdi problem ne, sorun ne?
Adam konuşsun dur problem şey geliyormuş. Şube müdürü geliyormuş. Şube müdürü gelsin. Onunla bir konuşalım. Abi gerekli yerlerden nerelere alalım.
Kim abi? Nerede abi şeyimiz, başkanımız, şeyimiz, günümüz?
Başkan bizim değil ki. Ne demek sizin değil ya?
Başkanı
Başkan bize sahip çıkmıyor ki.
Herkes gelecek kardeşim buraya. İlçe başkanı buradan, ilçe başkanı yok sadece. İl genel meclis üyesi yok.
İl meclis üyemiz yok mu kardeşim?
Nur abi hepsi gelecek yok.
Bizde bekleyeceğiniz şeyleri doğru kişilerden bekleyin.
Gülmeyle olmaz.
Sayın Başkan, ilçe başkanı, belediye başkanı haber gelmedi ne oluyor?
Evet, başkan gelmedi.
Ya verdim arkadaş gelmedi, ne yapayım ya Allah Allah.
Ya şimdi ilçe başkanı burada, belediye başkanınız değil. Ben şimdi bak işimi gücümü bıraktım, Afgan'dan geliyorum buraya. İlçe başkanı, ya ben olsa da hoş, olmasa da hoş yani.
Olmaz, ilçe siyasi.
Bu ilçe başkanının görevi değil arkadaşlar. Bu iş bizlerin işi.
Seni millet yani oradan keyfine çağırmadı buraya herhalde değil mi? Yani işini bıraktın derken işini bırakırsan başkanlık yapmayacaksın o zaman, işini çok seviyorsan.
Vallahi o da
İşini bilmeyen bir adama bırakacaksın o zaman.
O da o zaman
İşi olmayan bir adama başkanlık bırakacaksın o zaman.
Soracağın kişilere doğru.